Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlere çantalarımı ve makyaj çantalarımı göstermek istiyorum. Önce şunu gönderelim, şununla başlayalım. Şimdi bu çantayı ben Temu'dan aldım. Ee, şu kirazlı olan charm yoktu, onu ben taktım. Şu charm'ı kendisiyle geldi. Böyle hakiki deri gibi görünen bir çanta. Fiyatı da üç yüz elli T L falan gibi bir fiyattı. Tabii, e, gümrük vergisiyle olan fiyatını şimdi hesaplayamayacağım. Şöyle içerisinin astarı var. Şöyle bir gözü var. Yani bence kaliteli bir çanta. Tipi de çok hoş. Sadece bu omza takınca biraz omuzdan düşüyor. Bu sapları da deri olduğu için. Bunu beğeniyorum. Buna bir puan verelim hatta. Buna on üzerinden, ım, dokuz veriyorum. Yine Temu'dan aldığım şöyle bir çantam var. Bunu kombin yapmak zor birazcık. Şöyle içerisinde bölmeleri var. Böyle bir sapı var. Kapanma şekli şöyle. Bunu çok aktif kullanmadım. Şu gold kısımlar belki soyulabilir, bilmiyorum. Şekli tipi güzel. Ee, şu charm'ı yoktu. Onu da ben taktım. Bunu kombin yapmak zor olduğu için ama tipi de güzel olduğu için on üzerinden yedi veriyorum buna da. Diğer çantam böyle bir çanta. Bunu yol üstünde bir bijutericiden almıştım. Bunu neden seviyorum? Çünkü hani çocukken hatırlar mısınız? Annelerimizin çantaları vardı böyle içi kırmızı astarlı. Bana biraz o vibe'ı veriyor. Bir de şu, buna ne deniyor bilmiyorum. Şöyle yaylı açılıp kapanan bir sistemi var ya bunun böyle. O hali hoşuma gidiyor. Ee, buna da on üzerinden altı verelim. Öyle çok wow bir çanta değil ama bilmiyorum, güzel de bir çanta. Şöyle biraz, e, demode bir çanta diyelim. İçinde sakızım varmış. E, böyle zinciri var. Zinciri güzelmiş ha. Bunu boynuma takabilirim sanki. Hakikaten güzel fikir oldu. Yani bu çok demode oldu artık. Buna on üzerinden dört vereyim. Biraz daha çantam vardı ama onları, e, apartmanın dışında böyle bir kaldırımın kenarına bıraktım. İhtiyacı olan birileri alıp götürmüş. Öyle şeyleri yapmayı seviyorum. Mesela ayakkabımı falan da böyle uygun gördüğüm bir yere bırakıyorum. İhtiyacı olan birileri alıyor. Daha sonra şöyle bir çantam var. Bunu hastanede nöbet tutarken takarım diye almıştım ama böyle çıtlaklı olmaması lazım. Çünkü astarı falan olması iyi. Buradan böyle bir dönse bütün her şey dökülür. Fermuarlı olmasını tercih ederdim. Astarlı olması iyi ama fermuarsız olması kötü. E, büyük derin de bir çanta. O yüzden buna da on üzerinden dört mü vereyim? beş mi vereyim?
Buna da şuna dört verdik. Buna beş vereyim. Aynen. Diğer çantam böyle bir çanta. Bunu da Temu'dan almıştım yine. İçerisinde fiş falan varmış. Çok açamayacağım. Şöyle bir fermuarı var içinde. Böyle bir gözü var. Bunu güzel kombin yapabiliyorum spor kıyafetlerle. İki tane askısı var bunun. Birini dolabın derinliklerine atmışım, çıkaramadım. Yalnız bunda şöyle bir şey olmuş. Şurası çizilmiş böyle sanki. Çok görünmüyor sanırım. Yine de güzel, beğendiğim bir çanta. Buna da on üzerinden sekiz veriyorum. Bu çantamı Stradivarius'tan almıştım. Bu charm'ı yoktu. Bunu ben taktım. Yani bu timsah derisi görünümlü çantaları çok beğeniyorum. E buna on üzerinden on da verebilirim ya. Çok hoş bir çanta gerçekten. Şöyle içerisinde de bir tane fermuarlı gözü var. Astarı falan da var. Astar olmasına dikkat ediyorum artık elimdeki çantalarda. Bu çantayı da yine <laughs> Temu'dan aldım. Videonun başlığı Temu'dan aldığım çantalar olmalıymış sanki. Ee, böyle yazın kullanırım diye daha henüz hiç kullanmadım. Şöyle de bir yönü var bunun. Ee, bunu bu şekilde içindeki astarını büzdürüp hani düşmeyecek şekilde eşyalarınızı ayarlayabiliyorsunuz. O özelliği de güzel bence. Şu kendi püskülüydü. Bununla beraber geldi. Sapı da bu şekilde hasır. Bence güzel bir çanta. Buna da on üzerinden sekiz buçuk verelim. Bu çantayı Trendyol'dan almıştım. Yani bunu eşim çok beğenmiyor ama ben nedense beğeniyorum. Böyle incili şeyleri severim. Şöyle üçgen şeklinde bir çanta. Bunu Trend Gezgini önermişti sanırım. Ondan görüp almıştım. Böyle sapı var, fermuarı var, içinin astarı var. Dışı böyle kumaş gibi. Bence hoş bir çanta. on üzerinden yediyi hak eder bu da diye düşünüyorum. Bir çantam daha var ama onu şu an bulamadığım için getiremedim. Büyük bir çanta, o da fermuarlı. Bir tane böyle sırt çantam var. Bu benim herhalde bir on yılı vardır bunun. Çok dayanıklı bir çanta. Dayanıklı olduğu için atmaya kıyamıyorum. Yoksa ömrünü miadını tamamladı. Bir de sırt çantam sanırım başka yok. Sırt çantası çok konforlu. Bir yerden bir yere yürürken, bir şey taşırken böyle at çantana termosunu, suyunu, neyin var neyin yok, yürü. Güzel bir çanta. Bunu L C Waikiki'den almıştım. Buna da uzun süredir benimle beraber olmasından dolayı on üzerinden altı verebilirim ya da yedi verebilirim. Bir tane de böyle bel çantam var. Bel çantalarımı ben e, önüme asmayı, omuz askısı gibi kullanmayı seviyorum. Böyle telefonumu, işte ıslak mendilimi, ufak tefek böyle glossumu falan içine atıyorum. Böyle ellerim boşta kalıyor. Öyle olmasını seviyorum. Daha çok e, uzak bir yere gitmeyeceksem, hani bir iki bir şey alacaksam yanıma bel çantası kullanmayı seviyorum. Hatta iki taneydi bel çantam. Bir tanesi şu an arabada, onu getiremedim. E, bu çantamı da beğeniyorum. Buna da on üzerinden yedi verebilirim. Şimdi gelelim makyaj çantalarıma. Şöyle hepsini iç içe koydum ve getiriyorum. Buradalar.
Şöyle sırayla göstermeye başlayayım. Şöyle bir dışı kapitone gibi bir makyaj çantam var. Kullanışlı. En sevdiğim makyaj çantalarında ilk üçe girer bu. Buna on üzerinden on puan veriyorum. Ebatı falan da iyi. Bunu da Temu'dan almıştım. Güzel bir çanta. Daha sonra Kiko'nun şöyle iç içe geçmeli bir çantası var. Bunu da beğeniyorum. Böyle. Herhalde bu dışına makyaj fırçalarınızı koyuyorsunuz. İçine makyaj malzemelerinizi mi koyuyorsunuz bilmiyorum artık. Yanımda az ürün götüreceksem sadece şu içindekini götürüyorum. Dışındaki çok kullanışlı gibi değil sanki. Ee, ne aldım yanıma göreyim derseniz kullanışlı olabilir belki. Yani çok da parasını hak eden bir ürün mü bilemiyorum. Buna da o yüzden on üzerinden altı veriyorum. Sonra şu makyaj çantası olmayan çanta. Ama kullanışlı. E, bunun içerisinde iç çamaşırı vardı. Ben bunu makyaj çantası yaparım dedim. Böyle çıkardım. İçerisine böyle cımbızmış, tarakmış, aynaymış öyle şeyler koyabiliyorum. E, on üzerinden altı vereyim buna da. Kullanışlı bir çanta. Hem içerisinde görebiliyorsunuz. Gelelim benim en sevdiğim çantama. <laughs> Bunu çok seviyorum. Bu epilasyon aletimin yanında gelmişti. Makineye atıyorum, yıkıyorum. Zaten her şey bulaşıyor. Fırçalardan kapatıcı bulaşıyor, allık bulaşıyor. Hani makineye atılıp yıkanması kolay olduğu için bu çantamı seviyorum. Bir de çantamı atıyorum mesela. İçinde ne kadar ürün varsa o kadar yer kaplıyor. Öyle aşırı da çok yer kaplamıyor. E bunu on üzerinden sekiz vereceğim o yüzden. Şimdi şöyle siyah çantalar vardı. Aa, bu burada mıymış? Ben bunu arıyordum ne zamandır. E, böyle siyah çantalar vardı. Bunlar böyle iç içe iç içe geçmeli. Bu beş tane mi? üç tane mi ne vardı? İşte mesela buna ne koymuşum? Anahtarlıklarımı koymuşum kaybolmasın diye. Böyle hani iç içe olmasından dolayı, boy boy olmasından dolayı buna da on üzerinden beş vereyim. Yoksa öyle çok aşırı sağlam dayanıklı bir çanta değil. Sonra MAC'ten alışveriş yaptıktan sonra şöyle bir çanta vermişlerdi. Güzel bir çanta. Astarı kırmızı benim zaafım. Ama hani biraz yer kaplıyor. Bence makyaj çantası çantada pek yer kaplamalı. Kaplamamalı. Buna da on üzerinden sekiz vereyim. Bu az önce bahsettiğim çantalardan birkaç tane daha varmış. Bunlar da bu şekilde. Bu çantam. Şimdi bu çanta şöyle bakınca aşağısı geniş, yukarı doğru daralıyor. Bu böyle olmamalı. İçerisinden eşya almayı biraz zorlaştırıyor. Onun dışında dışı kadife gibi çok da yer kaplamayan bir çanta. Bu da on üzerinden yediyi hak eder. Sonra böyle bir çanta. Bunu Temu'dan almıştım. Şimdi mesela bunu kapattınız. Tamam mı? İçerisine ürünleri koydunuz. Şöyle tuttunuz, taşıdınız. Geldin. Burada masanın üstünde açacaksın. Açtın. Şak. Bütün ürünlerin karşında.
Böyle olması çok iyi. Şuraya da cımbız, makas, ufak tefek kaş fırçası, ufak tefek ürünlerinizi koyabilirsiniz. Ya da makyaj süngeri falan. Çok bir bölmesi yok içinde. Ha bir de şurada şöyle bir alanı var. Buraya da yine bir şeyler konulabilir. Aynı şekilde diğer tarafı da yapılmış. Burayı iki bölmeli yapılmış. Şu alttaki çıkıyor gibi. Yok. Yani böyle bence güzel kullanışlı bir çanta. Buna on üzerinden on vereyim ya. Dışı da böyle deri gibi. Sonra bir çantam daha var. Çok garip bir çanta. Şimdi bunu ben böyle açtım. Tamam mı? Buna bir şeyler koydum. Cırtlı. Her şey görünüyor içinde. Bunu tekrar yapıştırdım. Bir boy küçüğü burada. Bu da cırtlı. Bunu da yapıştırdım. Bu da bir boy küçüğü. Bu da cırtlı. Üç gün sonra tatile gideceğiz. Yanıma bunu almayı planlıyorum. Ya bir tarafa şampuanlarımı koyarım. Akar mı birbirine acaba? Bilemedim. Bir tarafa başka bir şey koyarım. Bir tarafa başka bir şey koyarım. Ondan sonra bunu hop böyle dürerim. Şunu şuradan geçiriyorsunuz. Şöyle. Şunu da şuradan geçiriyorsunuz. Bu ipliklerini de böyle sıkıyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi aklıma bir çantam daha vardı. O geldi. Onu alıp hemen geliyorum. Bir tane böyle wash bag'im var. Wash bag. Aynen. Ee, içerisine su geçmiyor diyorlar. Bilmiyorum. Daha su geçirmedim üstünden. Geçiyor mu geçmiyor mu? İçerisine ıvır zıvırlarımla doldurdum. Seyahat boyu ürünlerimle falan. Kullanışlı bir çanta. Ve bunu da belki götürebilirim tatile. Şimdi bunları götür göstermezsem içime dert olacaktı. Bir tane böyle bir makyaj çantası diye satılıyor bu. Burada aynası var arkadaşlar. Buraya bir tane gloss koydum. Atıyorum. Hadi hemen koyalım. Tamam, buraya bir tane gloss koydum. Ondan sonra yanına bir tane kapatıcı koydum. Bir tane de ne koyalım? Maskara. Seyahat boyu maskara. Kapattım. Ay, daha küçük maskara olmalı. Benim maskaram biraz uzun geldi. Daha küçük maskara olduğunu düşünürsek. Böyle kapatıyorsunuz. Çantanızı atıyorsunuz. Çok tatlı değil mi? Çok güzel. Böyle deri falan olması da çok hoşuma gitti. Şu şurasındaki papatya detayı falan da çok hoş. Bir tane de böyle bir ürün. Bu da kalemlik olarak da kullanabiliyor. Ben fırçalık olur gibi düşündüm. Şöyle mesela iki tane fırça atalım. Attık. Kapattık. Şöyle sarıyorsunuz. Bunu buradan içinden geçiriyorsunuz. Buna da makyaj fırçası koyduğunuz gibi düşünün. Bence çok güzel. Neyse, videom bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.